Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi, örgü, çiçek ve yaprak yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte yaparız. Bakın arka tarafları böyle önce çiçeğimizi, gülümüzü örüyorum. Sonra yaprağımızı örerek yaprağımızı da iğnemizle buraya dikiyoruz. Bu güllerimizi istediğiniz boyutlarda örebilirsiniz. Bu mavi olanı ben elli zincir üzerine başladım. Sarı olanı ise kırk zincir üzerine başladım. Zincir sayısını eksilterek, artırarak bu çiçeğinizin boyutunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldular. Nerelerde kullanabiliriz? Arkalarına mıknatıs yapıştırarak magnet olarak kullanabiliriz. E, tokalarımıza yapıştırarak kızlarımızın tokalarına böyle çiçek olarak kullanabiliriz. Örgülerimizi süslemek amacıyla kullanabiliriz. Patiklerimizi süslemek amacıyla kullanabiliriz. Çeşitli yerlerde kullanabiliriz bu örgü güllerimizi. Gerçekten çok güzel oldular. Böyle kalıp gibi duran bir örgü çiçek yapımı oldu. Bunlar için gerekli malzemelerim benim iki renk patiklik ip kullanacağım. Bu sefer krem rengimle öreceğim. Yeşili de yapraklarımızı örmek için kullanacağım. iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığım var ve bir adet de iğnem var güllerimizi ve yapraklarımızı dikmek için. Şimdi maviye elli zincir üzerine, sarıyı kırk zincir üzerine başlamıştım. Şimdi otuz zincir üzerine başlayacağım. Zincir sayısını dediğim gibi arttırarak, eksilterek çiçeğimizin boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. otuza tamamlayalım. otuz adet zincirimi çektim. Bakın zincirimdeki ilmeğim bir, iki, üç. Üçüncü zincirime batarak iki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Bir sonraki zincirime batıyorum. Sık iğne yapıyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Bir sonraki zincirime battım. İki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Bir sonraki zincirime battım. İki ilmeğin ikisini birlikte ördüm. Böyle her bir zincire bir kere batarak Sıra sonuna kadar böyle sık iğne yapalım. Böyle sık iğne yaparak tamamını tamamladım. Sıramın sonuna geldim. bir, iki, üç. üç zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Geriye döndüğümde tığıma ipimi bir kez dolayarak aynı sık iğnenin tepesine batarak ikili trabzan yaptım. Sonrasında ikinci sık iğnenin tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. İkinci ikili trabzanımı yaptım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Bir sonraki sık iğnenin tepesine geçtim. İkili trabzan yaptım. Bakın buraya tek yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yapacağız. Bir sonrakine geçtim. İkili trabzan yaptım. Aynı yere bir kez battım. İkili trabzan yaptım. Bakın yine aynı yere iki tane ikili trabzan yaptım. Her bir sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sıranın sonuna kadar ikili trabzanlarımı yaparak geldim. Her bir sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yaptım. En son burada bir zincirimi çektim. İpimi biraz uzun keseceğim. Böyle çiçeğimi dikmek için kullanacağım. Böyle ilmeğimi de çektim. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi buradaki şu ipimizi böyle gizleyelim. Tamam. Şimdi şu şekilde kıvıralım. Bakın. Burası trabzanların düz tarafı. Böyle kıvıralım. Çok sıkı, biraz gevşek de dolayabilirsiniz. Ben böyle biraz sıkı doluyorum. Bakın bu şekilde doladım. Evet, iğneme de ipime geçirdim. Böyle sıkıca doladım. Şimdi şu arka tarafından dikeceğiz. Böyle. Bakın bütün katlarından geçiriyorum.
Sonra bu taraftan bakın bütün katlara geçiriyorum iğnemi. Bu şekilde dikimini tamamlamış oldum. Şimdi buraya ipimi de düğümleyeceğim. Bunu daha da sıkı dikmek isterseniz dikebilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi burada düğümümü de attım. Eğer bu gülü böyle yaprak yapmadan herhangi bir yere dikecekseniz bu ipinizi kesmenize gerek yok. Aynı ipinizi dikebilirsiniz. Şimdi ben bir yere dikmeyeceğim için gülümü bu şekilde kestim ve tamamlamış oldum bakın böyle. Şimdi bunu kenara aldım. Şimdi yaprağımızın yapımına geçelim. Yeşil ipimi aldım. Sonrasında zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı adet zincirimi çektim. Zincirimi çektim. Sonrasında bakın bir, iki, üç. Üçüncü zincirime böyle sık iğne olarak battım. Yanındakine de tekrar aynı şekilde sık iğne olarak battım. Sonrasında tığıma ipimi doladım. Bir sonraki zincire battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Tekrar tığıma ipimi doladım. Bir sonraki zincirime battım. iki iki örüyorum ve ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi iki defa doladım. Sıradaki zincirime battım. Yine iki iki örüyorum bakın. iki iki örerek yukarıya çıktım. Tekrardan tığıma iki defa ipimi doladım. Sıradaki zincirime battım. Yine iki iki örerek ilmeklerimi yukarıya çıktım. Bu şekilde bakın iki tane yapmış oldum. Bunlar beş tane olacak. İki defa da dolayıp yaptığım beş tane olacak. Yanındakine battım. Yine iki iki örerek yukarıya çıktım ve üçüncüyü yapmış oldum. Tekrar iki defa doladım. Bir sonraki zincire battım. iki iki örerek yukarıya çıktım. Tekrar iki defa doladım. Sıradaki zincirime battım. iki iki örerek yukarıya çıktım. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapmış oldum. iki defa da dolayıp yaptım. Sonra bir defa doluyorum. Sıradaki zincire batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir defa doluyorum. Sıradaki zincire batıyorum. İkisini birlikte, üçünü birlikte örüyorum.
Sıradaki trabzana tığıma ipimi dolamadan battım. Bir defa da ördüm. Sıradakine battım. Bir defa da ördüm. İki tane de sık iğne yapmış oldum. Şimdi geriye dönüyorum. Yine aynı sık iğnenin olduğu yere battım. Bir defa da ördüm. Bir sonraki sık iğnenin tam dibine battım. Bir defa da ördüm. Tam karşılık gelecek şekilde bakın böyle çevirdim. Tığıma ipimi doladım. Battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Tığıma ipimi doladım. Bakın tam böyle denk geliyor. Şöyle battım. İkili trabzanımı yaptım. Tığıma ipimi üç defa doladım. Şöyle bakın tam buraya, tam tepelerine denk gelecek şekilde battım. iki iki örüyorum. Yukarıya çıktım. Tekrar iki defa doladım. Battım. Yine ilmekleri iki iki örerek yukarıya çıktım. Bu şekilde iki tane yaptık. Tam beş tane yapacağız. Yine iki defa dolayalım. Battım. Sırasıyla batıyoruz. Bakın yine üçüncüyü yaptım. İki defa doladım. Battım. iki iki örerek yukarıya çıktım. Dördüncüyü yaptım. Şimdi sonuncuyu yapıyorum. İki defa doladım. Bakın tam buraya battım. iki iki örerek yukarıya çıktım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. İki defa da dolayıp yaptığım trabzanlar beş tane oldular. Tam aşağıdakilerin bakın tepesine denk gelecek şekildeler. Tığıma ipimi doladım. Sıradakinin tepesine battım. İkili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Sıradakine battım. üç ilmeğin üçünü birlikte ördüm. Tığıma ipimi dolamadan sıradakine battım. Sık iğne yaptım. Tığıma ipimi dolamadım. Sıradakine battım. Sık iğne yaptım. Şuraya tam tepeye batarak ilmeği içinden çıkardım. Ve böylece örgü yaprağımı bitirmiş oldum. Bir zincirimi çektim. Yine ipimi biraz uzun keseceğim. Yaprağımı dikmek için kullanacağım. Bu şekilde örgü yaprağımızı da yapmış olduk. Şimdi ipime iğnemi geçireyim. Evet, şimdi gülümüzü de aldık. Şöyle yaprağımızın burası düz tarafı, burası ters tarafı. Şöyle ters tarafı yine böyle aşağıda kalacak, düz tarafı bize batacak. Böyle istediğiniz yere yerleştirip dikebilirsiniz. Şimdi bu şekilde yerleştirdim ve gülüme böyle tutturarak dikeceğim.
Böyle çeşitli yerlerinden tutturarak dikelim. Sonra şöyle ortasından bir kere tutturalım. Bu kenara geçelim. Yine bu kenara da böyle tutturarak dikelim. Şöyle ipimizi düğümleyelim. Hemen düğümden sonra kesmeyelim. Şöyle ipimizi gizleyelim. İpimizi artık kısa kesebiliriz. Bakın çok muntazam bir dikiş yaptık. Hiçbir yerinde ip gözükmüyor. Bu şekilde gülümüzü tamamlamış olduk. Bu gülümüzü otuz zincirle yaptık. Bunu kırk zincirle yaptık. Bunu ise elli zincir üzerine yaptık. Bakın sırasıyla boyutları bu şekilde. Zincir sayısına göre boyutunu ayarlayabilirsiniz. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz videolarımı, örgülerimi takip etmek için kanalıma abone olmanız yeterlidir.